Gir. Günaydın müdür, müdür bey. Müdür bey günaydın. Beyler günaydın. Hayrola bugün tatil ne işiniz var sizin burada? Eee koçla beraber düşündük. E bugün malum provanın son günü. Çocuklara bir destek verelim dedik. Moral olur. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz sağ olun. Müdür bey. Ha. Sanki sizin de biraz desteğe ihtiyacınız var. Hayırdır? Sağ olun. Kalbim böyle küt küt. Ha. Ya müdür bey ne gerek var? Bu çocuklar bu yarışmayı kazanacak. İnşallah. Koç dediğini dersin. Benim altın işim kuvvetlidir. İnşallah koçum inşallah. Beyler size çok iyi haberlerim var. Ama iyi olsun. İyi iyi. Bakın ÇATOM diye bir örgüt var. Siz duydunuz mu? Aa ben biliyorum orayı. Çok amaçlı toplum merkezleri. Heh, heh. Ya bu Güney Anadolu'da çocukları ve kadınları eğitime destek veren ya. konu değil mi? Böyle kitaptı boyayı da alıyorlar topluyorlar. Heh. Çocuklar için okuma alanları yaratıyorlar. Kadınları bir işlendiriyorlar. Aynen. Beyler ben de düşündüm ki bizim okulumuzdaki öğrenciler genellikle üst gelir hmm. seviyesinden. Yani bu çocuklarla ve velileriyle temasa geçersek bizim de bu derneğe çok büyük bir katkımız olur diye hayalimde canlandı. Müdür bey çok güzel düşünmüşsünüz. Canla başla tabii ki. Ya bugün herkes tiyatroyu seyretmeye gelecek. Orada bir anons yapalım. Ya. Aa, ben de duyuruyu nerede yaparım diye düşünüyordum koçum. Sen bu fikirlerini her zaman benim yolumu açıyorsun. Hadi beyler tiyatro salonuna hadi. Hah. <laughs> <laughs> oh. <laughs> <laughs> Şiddetten titriyorum. Kendimi zor tutuyorum. Çarpıştıkça sabrım ...hiddetli öfkemle. Laf laf. Hmm. Hadi. Şimdilik gidiyorum. Gidiyorum şimdi ama... ...bu davetsiz kişi... ...tatlı gözükse de şimdi... ...belli olacak kim oldu. Çık çık. devam. Devam. <laughs> Gonca da galiba oyun olduğunu unuttu bugün. Bir de sorumlu bir arkadaşımız anladım. olarak geçinir. Evet. Gelecek. Sabah evden çıkmadan önce konuştuk. Biraz midesi bozuk. Biraz Muhtemelen o yüzden be. geç kalmıştır. Hmm. Tatmin oldunuz mu Berna Hanım? <laughs> Ayrıca şu sınav kağıtları olayından sonra... ...Gonca ile ilgili Uzaklarım. iyi kötü bir yorum yapmazsan... ...hatta daha az konuşursak çok sevinirim. Bu iki önce... Hazırdır bu kaba teması nazik bir öpüşe yumuşatmaya. İyi yürekli hacı. Yavaş, yavaş Cüret, yavaş, yavaş, yavaş. Şey, e şey, haksızlık ediyorsun kendine. saygılı bir bağlılık var tutuşunda. Hacıların elini ermişlerin eli değer. E, onlar da böyle şey avuç avuca öpüşürler. Tamam yavrum kes tamam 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 of. inanamıyorum yani dökülüyorsunuz be yavrum of dökülüyorsunuz. Hocam böyle birazcık işte heyecan yaptık. Kızım kaç defa provasını yaptınız bunu ne diye heyecanlanıyorsunuz anlamıyorum. Hocam ama şimdi o zaman iş bu kadar ciddi değildi ki. Ya böyle yarışma psikolojisine falan girdik. Evet ya. Yani böyle hocam. Kaldırın bu çocuğu sakar bu çocuk. Ziyan ederim dedim değil mi? Oğlum yapma kaldırın kızı gelme çocuğum. Ziya Yavrum gelmeyin böyle ortalığı. Çocuklar bakın heyecanınızı anlıyorum. Dünyanın bütün tiyatrolarında sanatçılar, oyuncular ilk gece böyle müthiş heyecanlanırlar. Ama sonuç olarak onlar profesyonelce bu heyecanlarını güce dönüştürürler. Ve sahnede ayakların üzerlerinde durabilirler. Anlatabildim mi? Yani kendimize güveneceğiz yavrum. Rahat oynayacağız. Yani önceki gün provalarda burada ne yaptıysak aynısını yapacağız. Ya ama hocam yani biz böyle salonun dolup taşacağını düşündükçe yani o kadar heyecanlanıyoruz ki. Tamam işte yavrum, ben de bu duygunun tadını çıkartmanı istiyorum senin. Anladın mı? Öyle oyna arkadaşınla. Yani bakın, bir yarışmada olduğunuzu düşünmeyin artık. Ama hocam, üzerimizde büyük bir sorumluluk hissediyoruz. Okulumuzun adını taşımak bizim için çok önemli. Hı? Arkadaşlarım bakın, bu yarışmayı kazanmak zorunda değilsiniz. Tamam, kazansak çok iyi olur, seviniriz. Ama biz buraya kazanmaya değil, katılmaya geldik. Kendimizi göstermeye geldik. Değil mi? Yani heyecana, paniğe gerek yok, bana inanın. Ya şahanesiniz siz. Gerçekten sizi böyle seyrettiğimde bunlar benim öğrencilerimi diyorum. Size hayran oluyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Çok zor metin oynuyorsunuz yavrum. Shakespeare çok ağırdır. Bazı yerlerini anlamayabilirsiniz. Sizin hayat bilgilerinizin çok üstüne şeyler yazmış adam. Ama siz burada sezgilerinizle bu metnin üstüne çıktınız. Bunu başardınız. Ben bu oyun sayesinde şu sahne üzerindeki bütün arkadaşlarımın ne kadar yetenekli olduğunu gördüm. Hocam şahsen ben seyirciye de hazırım. Oyuna da, eh, kendimi göstermeye de <laughs> hiç heyecan yok yani vallahi. <laughs> o senin farkın hayatım. <laughs> Çocuklar, bakın beni dinleyin, iyi dinleyin. <laughs> Birinci olmazsak olmayalım. Ama şu oyunu sahne üzerinde adam gibi oynayalım. Evet ha? ya. Arkadaşlar, ben size ne öğrettim takım olmak hakkında, özgüven hakkında? Önemli olan açık bir olmak, beş parmak olmak değil, bir umruk olmak. Evet evet çocuklar. Ben biyoloji dersinde ne öğretmiştim size? Beş parmak tokadı değil. Yumruk yumruk gibi olacağız. Ha? Yumruk gibi tamam, olacağız. Tamam. <gülüyor> Harbiden. Olacağız. <laughs> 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 Koçum teşekkürler. Evet bu Geçim. bu. Tamam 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 çocuklar tamam. Hadi şimdi Gonca gelsin artık. Henüz gelmedi hocam. Neredeymiş? Ee, bir annesine sorup geleyim mi? Hadi git sor gel hadi canım. Evet. Biraz ara vereceğiz. Sonra prova. Tamam Hadi yavrum. Hı hı, hadi. Tamam. Of koçum ölüyorum <Of, uyuyordum>. heyecandan. <laughs> <laughs> Kolay gelsin Fatma teyze. Sağ ol evladım. Buyur. Ee, Gonca okulda mı? Herkes provada onu bekliyor. Ha geldi evladım. Lavaboda. Ayıptır söylemesi. Tamam tamam biliyorum. Buradaysa sorun yok. Ben gidip müdür lavere haber vereyim. Hayanıma gelecekti. Ben gelince söylerim. Çabucak salona gelir. Oldu mu? Çok teşekkürler. Allah ya. Bugün de tiyatro var diye okul tatili iyi mi? Of, kim kilitledi beni buraya ya? Of. Ben o sesi bir yerden tanıyorum ama. Kimse yok mu? Kızlar tuvaletinde kilitli kaldım. İmdat! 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 <laughs> Bakar mısın? Ne oluyor? Ne var, ne istiyorsun? Senin ben alıp veremediğin nedir? Ya Toygar, Selim lütfen uzatmayın. Bir dakika atmayın. Ayşegül. Senin bu kabadayı tavırlarına gıcık oluyorum. Acaba Ayşegül Hanım'ın sana rağmen hala benle konuşuyor olmasına gıcık oluyor olabilir misin? Bir kere Ayşegül benim evcil köpeğim değil, kız arkadaşım. Ayrıca Ayşegül kimle görüşüp kimle görüşmeyeceğine kendisi karar verir. Ayşegül'ü senden kıskanmama hiç gerek yok. Çünkü Ayşegül kabadayılardan hiç hoşlanmaz. Toygar'cığım. iyi misin? Hadi aşık. İyiyim Rüya Hanım, iyiyim. <laughs> bu ne <laughs> ya? Oh, oğlum Allah bu kız kesin Toygar Allah. abi aşık ya. Neden? Allah Allah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsin. <laughs>